Herkese merhaba. Çok uzun zamandan beri video çekmiyorduk. Bugün H G V'nin bir e, fon analizleri, hisse senedi fonu analizleriyle alakalı eklenen bölümüyle tekrar videolara başlayacağız. Şimdi e, H G V panel kısmına girdiğinizde bu fon analizi, yani hisse senedi fonlarıyla alakalı analizlerin olduğu bir bölüm var. Burada portföy şirketi olarak da inceleme yapabiliyorsunuz veya sektörel analiz olarak da yapabiliyorsunuz. Fon listesine girip herhangi bir fonu da analiz edebiliyorsunuz ki şu an toplamda yüz altmış yedi tane hisse senedi fonuna bakıyoruz veya esnek analiz diye bir bölüm var. Bu esnek analiz bölümünü daha sonra ayrı bir videoda çekeceğim. Bunu da takip edersiniz. Bugün fon listemizin içerisinde yüz altmış yedi tane, bizim incelediğimiz yüz altmış yedi tane fonun içerisinde N N F'yi konuşacağız. Bu yüz altmış yediden içerisinde neler var diye bakarsanız katılım fonları var, BIST otuz fonları var, tarım fonları veya taşımacılık gibi tematik fonlar da var. Doğrudan doğruya herhangi bir tematik yapıya sahip olmayan fonlar da var. N N F'yi konuşacağız bugün. Çünkü Ağustos ayı alım satımlarıyla alakalı bilgiler geldi. N N F de piyasada bilinen, sevilen, yatırımcı anlamında da talep gören fonlardan bir tanesi. Şimdi N N F'nin içerisine girdiğimizde hedef portföy birinci hisse senedi fonu olarak geçen bu fon, daha detaylı bilmek, bilgi almak istediğinizde isterseniz buradan kap sayfasına gidip burada doğrudan doğruya fon hakkında bilgi alabilirsiniz veya burada bir fon sayfası dediğimiz link var. Buna tıkladığınızda doğrudan doğruya bu fonu satın aldığınızda bu fonla alakalı merak ettiğiniz tüm soruları cevapladıkları kendilerine ait bir sayfa var. Mesela fonun yatırım amacı ve stratejisi nedir diye merak ettiğinizde buradan öğrenebilirsiniz veya fonun varlık dağılımı, yatırımcıları kimlerdir veya kimler alabilir gibi detaylar da burada var. Şimdi biz tabii ki N N F'ye girdiğimizde birazdan detaylı olarak hangi hisselere daha yoğun yatırım yapıyor ona da bakacağız. Burada BIST olarak bakabilirsiniz. Mesela BIST otuzda, şey BIST ellide üç tane veya BIST otuzda on tane hisse almış veya sektör olarak bakabilirsiniz veya alt sektör ki bu daha önemli bence. Alt sektör olarak da dağılımları görebilirsiniz. Şimdi biz nereye geleceğiz? Tabii ki asıl konuşacağımız bölgelere geleceğiz. Şimdi N N F dediğim gibi piyasada bilinen ve yatırımcı sayısı oldukça yüksek, talep gören fonlardan bir tanesi ve oldukça da başarılı bir fon. Şimdi şöyle bir e, tablomuz var. İsterseniz bunu liste olarak da görebilirsiniz. Tablo olarak bakalım. Mesela BIST otuzdan on tane, on adet hisse barındırıyor şu an. Bu tabloyu birazdan detaylı konuşacağım yine. BIST yüz dışından mesela tıkladığınızda on iki adet bir e, hisse senedi e, portföy oluşturmuşlar. BIST yüzden dört tane oluşturmuşlar. Mesela R D Y Z BIST yüz içerisinde e, en yüksek paya sahip göründüğü gibi. Veya BIST elliden üç tane var. Şimdi e, bunun dışında aslında bizim daha çok üzerinde durduğumuz yer şurası. Şimdi e, bazı arkadaşlar bunu yapıyor. Ben yapan arkadaşlara da destek olsun diye de bunu e, anlatmak istiyorum. Bazen hisse senedi fonu almak yerine herhangi bir fonun aldığı hisselerden seçim yapanlar da oluyor. Birazdan yine onu konuşacağım. Şimdi fona baktığınızda e, biz şu an e, Eylül ayındayız. dokuz Eylül'de çekiyorum ben bu videoyu. E, siz fonlarla alakalı hisselerin e, hangi hisseleri alıp sattıklarını tabii ki her ayın sonunda, sonraki ay diyelim, yani Ağustos ayında alım satım yaptıklarında Ağustos bittikten sonra altı iş günü içerisinde diğer ayda görüyorsunuz. Yani altı iş günü içerisinde derken bu genelde ayın sekizi ile onuna geliyor. Şimdi bunun, bunun üzerinden bakarsanız Ağustos ayında alım satım yaptıkları ve şu an son görünümü biz Eylül ayında almış bulunuyoruz. Şimdi bu açıdan baktığımızda Ağustos ayında ellerindeki hisselere bakacağız ve Temmuz ayındaki ellerindeki hisselere bakacağız. Ve bunun üzerinden aslında kendinize bir bakış açısı da sağlayabilirsiniz. N N F, şimdi şöyle yukarıdan aşağı baktığımızda ben özellikle hisse senedi fonlarında yüzde beş ve üzerindeki pozisyonlarına çok dikkat ediyorum. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bazı arkadaşlarımız şunu yapabiliyor. Gidip hisse senedi fonu almak yerine hisse senedinin belirli oran üstündeki hisselerini alıp onlar da sanki bir fon gibi portföylerinde bulunduruyor. Bu ne demek? Örneğin şöyle söyleyeyim. yüzde beş üzerinde hangi hisseler var diye bakıyorlar ve yüzde beş üzerinde ellerinde bulundurdukları hisseleri arkadaşlar portföyüne yerleştirebiliyor. Şimdi N N F'ye şöyle baktığınızda Ağustos ayında elinde dokuz nokta seksen yedi ağırlığında ALARK hissesi bulunduruyor. Peki Temmuz ayında neymiş diye bakarsanız bunu, Temmuz ayında on nokta otuz bir. Yani bu dokuz nokta seksen yedi on nokta otuz bir yüksek midir diye sorarsanız şunu söyleyeyim. Hisse senedi fonlarında eğer tematik bir fon değilse, yani taşımacılık gibi, bankacılık gibi veya tarım fonu gibi herhangi bir temada bir fon değilse, sadece hisse senedi yoğun fon olarak geçiyorsa ismi, E, bu fonlar yüzde on üzerinde hisse barındıramıyorlar. Yani herhangi bir hissede yüzde on üzerine çıkamıyorlar. Çıktıklarında bunu satmak zorunda kalıyorlar. Mesela on otuz bir oranında Temmuz'da elinde barındırıyormuş. Yani limiti aşmış ve tekrar bu limiti e, satarak nereye çekmişler? dokuz seksen yedi oranına çekmişler. Şu an N N F'nin Ağustos ayında bitmiş şekilde, yani Ağustos ayı kapanışıyla beraber elindeki toplam paranın dokuz nokta seksen yedi ağırlığı ALARK hissesinde barınıyor. Bu da aslında fonun ALARK hissesine güvenliğini gösterebilir. Şimdi birazdan tabii ki geçmişe de bakacağız. Şöyle aşağıda grafiklerde de konuşacağız bunu. İkinci olarak elinde ne var? yüzde beş üzerindekileri özellikle konuşuyorum ben. Ee, Yapı Kredi Bankası var. Yapı Kredi Bankası, bakın dikkat edin. Temmuz ayında yüzde dört nokta elli bir pozisyonu varken ağırlık olarak, bunu şöyle düşünün. Elinizde e, var olan paranın yüzde dört nokta elli birini Yapı Kredi Bankası'nda değerlendiriyorsunuz. E, hisse senedinde tuttuğunuz tabii. Çünkü hisse senedi fonları elindeki paranın tamamını hisse senedinde barındırmak, e, bulundurmak zorunda değil. Bunda minimum bir oran var. Mesela elinizdeki paranın yüzde seksenini hisse senedinde tutmak zorundasınız. Üst limitte herhangi bir sınır yok. Yani yüzde yüzünü de hisse senedinde yatırabilirsiniz. Ama genelde e, hisse senedi fonları ne yapıyorlar? yüzde seksen değil de yüzde seksen beş, yüzde doksan oranında tutabiliyorlar. Şimdi elindeki paranın yüzde dört nokta elli birini Temmuz ayında Yapı Kredi'de tutarken bunu Ağustos içerisinde yüzde sekiz nokta doksan beşe çıkartmış. Bakın bu bunlar bizim için önemli bir bilgi oluyor. Demek ki e, N N F hisse senedi fonu pozisyon alırken bakın ikinci sırada duruyor. Alark'tan sonra ikinci büyük pozisyonunu nereye aktarıyor? Elindeki paranın Yapı Kredi Bankası'na aktarıyor. Üçüncü olarak nereye aktarmış bakalım. dokuz yetmiş dört oranında Temmuz ayında elinde garanti varmış. Bunu sekiz doksan üçe çekmiş. Aslında çok büyük bir oynama yok. Hep şöyle düşünün, yüzde beş ve üzerinde bulundurması benim için mesela analizlerde gördüğüm kadarıyla yüzde beş ve üzerinde bulundurması aslında önemli bir oran oluyor. Şimdi Pegasus'a bakalım. Bu da yüzde dokuz nokta otuz dörtmüş Temmuz ayında elinde ağırlık olarak. Bunu da yüzde beş oranına çekmiş. Ve beşinci hisse de dört nokta kırk altıdan beş on üçe çıkarttı A R D Z. Şimdi elbette diğer hisseler de bizim için e, incelenebilir, konuşulabilir. Fakat burada şu detayı vereyim. Varsayalım ki, örnek veriyorum. E, elinde sıfır yetmiş oranında İzenerji bulunduruyor. Veya işte bir nokta sıfır altı e, Taten hissesi bulunduruyor.
Bu oranlar bir ay sonra bir anda elden çıkartılabilecek oranlar. Yani elindekinin yüzde birini satması, yani pozisyon aldığı oranı satması daha kolay. Fakat büyük pozisyonları bir anda elden çıkartmak kolay değildir. Bir. İkincisi, hisse senedi fonları elindeki parayı dağıtmak zorunda kaldığı için, yani üç tane dört tane hisseyle bir pozisyon alıp gerisini almıyorum deme şansınız yok. Yani siz belirli bir oranda hisse bulundurmak zorundasınız. Bu bulundurduğunuz oranların da yüzde onu aşmaması lazım. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Dağıtım yapıyorlar. Şimdi siz hisse senedi fonlarına girdiğinizde otomatik olarak bunların hepsini alıyorsunuz. Ama buradaki görüntüye baktığınızda neyi görebilirsiniz? Aslında bu fonun en çok nereye güvendiğini görebilirsiniz. Şimdi ben özellikle yüzde beş ve üzeri diye bakıyorum. Siz bunu daha da arttırabilirsiniz. Mesela A N S G R e, hissesinde mesela hiç pozisyonu yokmuş Temmuz'da. yüzde dört nokta altmış beş bir anda elinde olmayan bir hisseyi pozisyonun içerisine dahil etmiş. Mesela bu da dikkate değer bir şey. Şimdi şöyle ilk dört beş hisseye baktığınızda, hatta şu altıncıya kadar geldiğimizde Akbank dokuz yirmi sekizden dört elliye çekilmiş ama hadi şuraya kadar bakarsak ilk altı pozisyon, yedi pozisyonda kaç tane banka görüyorsunuz? Yapı Kredi var, Garanti Bankası var, Akbank var. Demek ki N N F özellikle önümüzdeki süreç içerisinde fonun para kazanmasını e, isteyeceklerine göre bu pozisyonlarını daha çok neyin üzerine kurgulamış? Bankacılık üzerine kurgulamış. Bunun dışında yazılım var, havacılık var ve holding var. Yani holding, bankacılık, havacılık sektöründe yoğun bir şekilde pozisyon almış. Burada şunu unutmayın. Her hisse senedi fonu, her fon başarılı olma üzerine, yani yatırımcısını mutlu etme üzerine kurulu olduğu için büyük pozisyonlar aslında onların analizlerinde güvendikleri pozisyondur. Ben şu an N N F'ye baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Özellikle bankacılık üzerinden fonda iyi bir getiri yakalamaya çalışıyor. Çünkü iki banka pozisyonu yüzde beşin üzerinde geziniyor. Bu Turkcell'in kötü olduğunu veya uyduruyorum aşağı taraflarda ne olsun işte e, Indes'in kötü olduğunu, çok düşük bir pozisyonu var, göstermiyor. N N F'nin stratejisinde önceliğin bankacılık, havacılık üzerine kaydığını söyleyebiliriz. Burada şöyle bir görüntü çıkartmayın. O yorumları da e, yapayım. Şimdi mesela şişe, e, şişe gibi bir şirket Türkiye'de kaç tane var diye düşünürseniz e, tabii ki çok az bulursunuz. Yani bu kadar büyük, yani dünyada ilk üçe giren bir firmada bir doksan yedi pozisyon şişenin kötü olduğunu mu gösteriyor? Hayır. Fonun aslında e, daha hızlı kar edebileceği, yatırımcısını daha mutlu edebileceği, e, daha çabuk nakitte e, kâra dönebileceği pozisyonlar aldığını söyleyebiliriz. Bu şu anlama gelir: şişeye güvenmemek değil, aslında şişenin dönemi değil, şu an bankacılığın dönemi gibi yorumlayabilirsiniz. Bu en azından N N F'nin bakış açısı olarak geçmeli. Şimdi bakın şöyle geriye doğru geliyorum.
Şimdi biz Temmuz Ağustos diye konuştuk. Ama şöyle aşağı gelip baktığınızda ALARK iki ay diye görmüşsünüz. Peki bu ALARK hissesindeki pozisyonuna bakarsanız N N F nerede geziyor? Bakın Ocak ayından itibaren biz incelemeye başladık. Çünkü bunu e, bu sistemi yeni getirdik H G V içerisinde. Ocak ayından başlattık. Ocak ayında beş otuz dörtlük beş otuz dörtlük bir orandayken bakın kademeli olarak ALARK hissesindeki pozisyonunu arttırmış. Yani şurada ufak tefek düşüşler söz konusu olsa bile dikkat ediyorsanız yani dokuzun üzerine çıktıktan sonra yüzde dokuzdan çok fazla aşağı indirmemiş. Yani ALARK hissesiyle alakalı pozisyonlarını genelde bozmamışlar. Mesela bankacılığa bakalım. Bakın Yapı Kredi Ocak ve Şubat aylarında ellerinde yüksek oranda varken daha sonra nereye çekmiş? üç yetmişe çekmiş, dört altmış bire. Mart ve Nisan'da bu pozisyonları yarıya indirmişler hemen hemen. Sonrasında bakın Mayıs-Haziran döneminde tekrar çıkartmışlar ve ilginç bir şey var. Bu pozisyonu Temmuz'da tekrar düşürmüşken Ağustos ayında tekrar Yapı Kredi'de bir giriş var. Ne yapabilirsiniz? Burada aklınıza takılan bir şey olabilir N N F ile ilgili. Şunu yapabilirsiniz. Gidersiniz Yapı Kredi mi Garanti Bankası mı derseniz ikisini birlikte şurada kıyaslayabilirsiniz. Şimdi Yapı Kredi'yi kaldırayım. Bakın Garanti Bankası'ndaki pozisyonlarında çok fazla değişim yaşanmazken Yapı Kredi'yi eklediğinizde Yapı Kredi gördüğünüz gibi çok fazla böyle bir dalgalı durum var. Demek ki Garanti'de, Garanti Bankası hissesinde daha büyük bir oranda pozisyon almayı uygun buluyorlar veya daha sağlam görüyorlar bankalar içerisinde. Bunu e, yine mesela Pegasus yapalım. Pegasus'la beraber kıyaslayabilirsiniz. Türk Hava Yolları'yla beraber kıyaslayalım mesela. Bakın Pegasus ve Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları pozisyonlarına dikkat edin. Ocak ve Şubat'ta çok yüksek pozisyonları varken daha sonra bu pozisyonu yüzde dört oranlarına çekmişler. Daha önce maliyetlenmişler diye de düşünebilirsiniz. Yani on lira, on beş lira, yirmi liradan pozisyon alırsınız. Belli bir orana gelince satış yaparsınız ve pozisyonunuzu düşürürsünüz. Ama yine burada bakarsanız pozisyonlar yüzde üç, yüzde dört civarında gezme, e, ge-, gezdiğini görebiliyorsunuz. Peki ne yapmışlar? Bakın tam Şubat değil Mart'a geçerken bu defa neyi arttırmışlar? Pegasus ağırlığını arttırmışlar. Türk Hava Yolları'nın ağırlığını. Yani burada bir hisse değişimi yaşanmış dikkat ediyorsanız. Dolayısıyla biz N N F üzerinden bir pozisyon alacaksak veya N N F'ye bakıp N N F üzerinden e, portföy oluşturacaksak burada havayolu veya başka bir şeyi birbiriyle kıyaslama şansımız var. Size burada daha geçmişten e, getirmemizin sebebi o. E, mesela bunun dışında yine gözüme çarpan mesela Sahol bakalım. Bunun yanında yine bir ALARK bakalım. Pegasus'u da kaldıralım.
Bakın Sahol hissesi Sabancı Holding çok konuşuluyor ama mesela Sahol, Sahol pozisyonlarını Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ellerinde bulunmazken Temmuz, Ağustos'ta çok küçük oranda almışlar. Ama Alark'ta devam etmişler. Sahol'un da grafiğine baktığınızda aslında performans olarak Alark'a göre biraz daha düşük seyrettiğini görebilirsiniz. Bu Sahol'ün kötü olduğunu göstermez. Sadece N N F'nin burada pozisyon alırken daha çok pozisyonu Alark üzerinden kurguladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi piramit görünümü dediğimiz bir bölüm var. Piramit görünümünde de ellerindeki bütün hisseleri sınıflandırdığınızda bir piramit, piramit gibi gerçekten yukarıdan aşağı sıraladığınızda sınıflandırma çıkıyor. Ağırlık biraz önce bahsettiğim gibi Alark ağırlığı Ağustos'ta dokuz seksen yediymiş. Temmuz'da on otuz birmiş, Haziran'da dokuz yirmi birmiş. Zaten bunu nerede görmüştük? Biz burada görmüştük. Şu şeyi kaldırayım, kafanız karışmasın. Bakın Alark'ı zaten dokuz yirmi bir, on otuz bir, dokuz seksen yedi. Bunu burada zaten görebiliyorsunuz. Bunun yanında algoritma bunlara bir sınıflandırma oluşturuyor. Mesela A, B, C, D diye dört tane grubumuz var. Şu an Alark grubu, mesela Alark hissesi A grubunda ve A bir grubunun içerisinde birinci sıraya yerleşmiş. Bakın dikkat edin. Haziran'da A iki grubunda birinci sıradaymış. Sonra pozisyon artmış ve nereye kadar gelmiş? Hala birinci sırada devam ediyor. Şeye dikkat edin. Benim şu an dikkatimi çekenlerden bir tanesi Yapı Kredi. Yapı Kredi A bir grubundaymış Haziran'da. İkinci sıradaymış. Sonra B grubuna düşmüş. B grubunun içinde birinci gruba düşmüş ve birinci sıraya yerleşmiş. Yani aslında bir alt kademeye, piramitte A'yı en üst görürseniz ee, alt gruba düşmüş. Sonra bakın tekrar nereye gelmiş? Daha önceki Haziran dönüme gelmiş. Piramitte baktığınız zaman şeyin N N F hissesinin elindeki dört önemli, özellikle A grubu hisseleri, A bir grubu hisselerine Pegasus'a kadar, bakın şurası Pegasus'a kadar A bir sınıfında, yani en çok değer verdikleri diyelim e, tabiri caizse e, dört hisse Pegasus, Garanti, Yapı Kredi ve Alark. Yani bunun üzerine bir pozisyonlanma görüyoruz. Peki A iki olduğunda kötü mü oluyor veya B bir olduğu zaman kötü mü oluyor? Hayır. Ama biz en üst kademede, piramidin en tepesinde gördüğümüz dört tane hisse var. Pegasus, Garanti, Yapı Kredi, Alark. Demek ki N N F hisse senedi fonu daha çok fonun getirisinde bu dört hisse üzerinden pozisyon alıyor.
Bir de hisse sayısı. Yani siz baktığınız zaman N N F ortalama kaç hisse barındırıyor fonda diye bakarsak, şurada bakın Ocak ayında yirmi dokuz iken yirmi beş, yirmi dört, yirmi bir, Mayıs ayında elindeki hisse sayısını yirmi bire düşürmüş. Sonra şu an bakın otuz bire çıkmış. Yani bu otuz bire çıkan nereden? Ocak'tan yüksek. Yani şu an ortalamanın hemen hemen e, üzerine çıkmış durumda. Ve önceki aya göre baktığınızda, yani şu an Ağustos'un verilerini aldık. Temmuz ayına göre kıyasladığınızda Ağustos ayında elinde var olan, daha doğrusu Temmuz ayında elinde var olan Ağustos ayında çıkarttıkları ise N N F Ağustos ayında elindeki Koç Holdingleri çıkartmış. Protoları çıkartmış ve C V Enerji'yi çıkartmış. Bunu çıkarttı kötü mü? Hayır, biz N N F bazında konuşuyoruz. Bu üç tane hissede elindeki pozisyonları çıkartmış ve bununla alakalı bir pozisyon kalmamış elinde. Peki nelere eklemiş? Temmuz ayından Ağustos ayına geçtiğimizde neleri eklemiş diye bakarsak A N S G R dedik. Biraz önce hatta hatırlayın, şöyle geri gideyim. Hatta demiştik ki elinde hiç yoktu. Bakın bir, bir anda yüzde dört nokta altmış beşlik bir ağırlık ayırmış durumda. Ee, şok marketler, Turkcell, Şişe, Biyoenerji, Taten, İzenerji, B R L S M, Indes ve K Z G O. Şimdi bunları ekledi, iyi mi? Tabii ki bu eklenenlerin hangi oranda geldiği de önemli. Mesela burada A N S G R dediğimiz e, yüzde dört oranda eklenmişti. Mesela burada biyoenerji eklenmiş. Gidelim bakalım mesela biyoenerji ne kadar eklenmiş. Bakın daha önce yüzde sıfırmış. bir nokta otuz birlik bir alım yapmış. Elindeki paradan hisse senedi aldığı e, miktarda yüzde bir nokta otuz birlik oranı biyoenerjiye ayırmış durumda. Ne olabilir? Bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Bir, hisse senedi almak zorundasınız. Elinizdeki paranın yüzde sekseninin hisse senedinde bulunması gerekiyor. Siz ne yaparsınız? Ee, alacağınız asıl hisseleri aldıktan sonra artık yavaş yavaş bu parayı dağıtmak zorundasınız. Ee, gidersiniz e, beğendiğiniz ama yine de e, ucundan kıyısından hani koymak zorunda olduğunuz bir, bir başka hisse seçersiniz. Veya e, hisse biriktirmeye de başlayabilirsiniz. Fon olarak siz uzun vadeli yatırım yaptığınız için e, biriktirmeye başlayabilirsiniz. Ne yaparsınız? Biyoenerji bu ay bir nokta otuz birden gelecek ay bakarsınız başka bir e, rakama çıkabilir. Var mı böyle? Mesela şöyle bir inceleyelim. Bakın şok marketler elinde yokken üç nokta sıfır yediye gelmiş. Veya aynı şekilde Info üç otuz yedi oranında varmış elinde. Bakın dörde çıkartmış. Belki de böyle bir kademeli alım yapacaktır. Yani şu hisselere baktığımız zaman bunların eklenmiş olması bir hisseyi artık yavaş yavaş biriktirme amaçlı olabilir. Veya ikinci bir amaçla hisse senedi fonu almak zorundasınız. Ee, Yani ben yüzde kırk oranında hisse alacağım diyemezsiniz. Hisse senedi yoğun fonsanız mutlaka almak zorundasınız. Ne yaparsınız? Gidersiniz. Yani az da olsa, diğerine göre daha az da olsa beğendiğiniz yine hisselerden almış olabilirsiniz. Mesela K Z G Y O hissesinden sıfır virgül sıfır iki oranında bir alım var. Bu gelecek ay belki de e, alındığı gibi tekrar satılacak. Onu bilemiyoruz. Şimdi genel anlamda e, fonların yapısı bu arkadaşlar. Ben elden geldiği kadar bilinen fonları anlatacağım. Bunun dışında şunu da yapabiliyorsunuz. Onu da göstermiş olayım. Portföy şirketini gelip buradan seçebilirsiniz. Mesela biz demin hedefi konuştuk. Hedefin e, ne vardı? N N F vardı. Bunun dışında H K M, V H G M, H K H diye dört tane fonu var. Bu dört tane fonun hepsini birleştirip buna göre de ellerinde hangi pozisyon daha fazla, hangisi daha az buradan yine görebiliyorsunuz. Bunları da konuşmaya başlarız. Mesela hazır yeri gelmişken hedef portföy için konuşalım. Hedef portföyün bu dört tane fonu için konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bu dört tane fonun hepsinde Ağustos ayı içerisinde birleştirdiğinizde şöyle bir görüntü çıkıyor. İZMDC hissesi mesela yüzde on yedi oranındayken yüzde on sekize çıkmış veya Vakıfbank yüzde on iki oranındayken yüzde on üç nokta elli üç oranına çıkmış. ALARK mesela biraz önce konuştuğumuz. Şimdi burada şunu düşünebilirsiniz. Hocam işte ALARK hissesi orada birinciydi. Orada birinci diye bahsettiğimiz ama hangi fon bazında konuşmuştuk biz? N N F bazında konuşmuştuk. dört tane fonu birleştirdiğimiz zaman bu dört fonun içerisinde bu defa ağırlıkta nereye düştü bakın. Üçüncü sıraya düştü. Ee, onun önüne geçen iki tane fon var. Burada tabii ki mesela gidip H G M'yi de tıkladığımızda bakın. Ee, buraya geldiğinizde bakın. Burada başka bir hisse var. yüzde yedi oranında. Ama hangisini konuşmaya başladık? H G M'yi. Dolayısıyla siz istediğiniz zaman şirket bazında yapabilirsiniz veya fon takip ediyorsanız fon bazında da bakabilirsiniz. Daha sonraki videolarda sektörel analiz ve esnek analizi de göstereceğim. Umarım N N F takip edenler için veya hisse senedi fonu takip edenler için faydası olur. Tekrar görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.